18 yaşında Eskişehir'de bir genç kask, yelek, balta takarak, bir eline bıçak alarak, beline balta takarak insanlara saldırmaya başlıyor. Daha önce de sosyal medya hesaplarında insanlardan ne kadar nefret ettiğini, ne kadar radikal olduğunu, onlara nasıl kin güttüğünü, ailesiyle arasının iyi olmadığını yazarak paylaşımlarda bulunuyor ve insanlara şu teşviği yapıyor. Daha doğrusu kendi gibi olanlara şu teşviği yapıyor. Bu yayınları canlı olarak sosyal medya hesabınızda paylaşın ve yanınızda bir dostunuz, bir arkadaşınız olsun. Çünkü görüntüler silinmesin diyor. Sizden sonraki gelecek azizler dediği kişilere örnek olması, motivasyon olması açısından. Evet, kendine aziz diyor, kendi gibi olanlara da aziz diyor. Şimdi bu 18 yaşındaki genç için çıkan haberlerde bazı şeyler gördüm. Oyundan etkilendi, bunu yaptı, şunu yaptı. Oyundan etkilendiği için insanları doğramaya başladı, onlara saldırmaya başladı tarzında bazı haberler var. Bunların tamamen saçmalık olduğunu düşünebilirsiniz. Hatta saçmalık olduğunu bilebilirsiniz. Sorun yok bunda çünkü o zaman şiddet içeren tüm aksiyon filmlerini de kaldıralım piyasadan. Oyunları da kaldıralım. Yani böyle bir saçmalık olamaz. Böyle bir şey yok. Bu çocuğun genel problemi yalnızlık olduğunu düşünebiliriz. Çünkü çok fazla kafasında kurmuş ve yazdığı cümleleri bizzat okudum. Yazdığı cümleler birçok açıdan, yani kurgusal açıdan kaliteli cümleler aslında. Nasıl kurgusal açıdan kaliteli cümleler? Bir gerilim, bir korku filmi yazmak istediğinde senaristin kelamından çıkacak şekilde yazılmışlar. Yani tamamen kendi hayal dünyasında kurduğu bir gerçeklik var. Buna uygun şekilde takılıyor. Ya 18 yaşında aile bağlarının kötü olduğunu kendi yazdığı için bunu doğru kabul edeceğim çünkü mantıklı. Bu ilgisizlik, bu yalnızlık onu böyle marjinal şeyler yapmaya itmiş. Çok fazla film izlemiş, çok fazla başka şeylere bakmış, çok fazla kurgusal bir hayatın içerisine girmiş. Zaten 18 yaşındaki bir gencin hala çocuk olduğunu kabul edebilirsiniz. Evet, hukuken değil. Evet, gereken tüm cezayı alacak. Hukuktaki karşılığı neyse. Lakin buradaki sebepleri de iyi anlamak lazım. Ülkemizde bu çocuk gibi konumda bulunan, yalnız kalmış, ailevi bağları kötü olan birçok insan var. Bu da bizim kendi kültür yapımızdaki, aile yapımızdaki eksiklikleri gösteriyor. Şu anda burada yapılması gereken nedir? Evet, bunun bir hukuki karşılığı var ama bu çocuğu bu kadar da acımasızca değerlendirmemek lazım. Çünkü hala çocuk. Çünkü hala çocuk. 18 yaşında olduğu çocuk olmadığını göstermez. Gerçekten bir çocuk. Yani 20-22 yaşına gelen bir insan bile hala tam karakteri oturmuş olmuyor. Bu çocuğun hapse atılması, tutuklanması, bunlar zaten olması gereken. Lakin aynı zamanda da psikolojik bir tedavi görmesi gerekiyor. Çünkü bu kurgu dünyasından çıkmazsa hapisten çıktığında çok daha tehlikeli bir bireye dönüşür. Hapishanelerin rehabilitasyon merkezi olarak değerlendirildiğini düşünmemiz gerekiyor. Evet, bunun işleyişte Pratikte bir karşılığı yok ama teoride böyledir. Biz elimizden geldiğince bunu pozitif bir şekilde bu işin içerisinden çıkmamız gerekiyor. Bu pozitivizm nedir? Hapse giren insanların gerçek anlamdaki sorunlarını çözmeye yönelik, akli dengelerinin sağlanmasına yönelik psikolojik hareketlerde bulunulması. Söylediklerim bu olayı yumuşatmak için söylediklerim şeyler değil kesinlikle ama 30 yaşındaki bir insanın suç işlemesiyle 18 yaşındaki bir insanın suç işlemesi bir değildir. Keza insanları böcek olarak gören bir çocuğun insanlara saldırmasından bahsediyoruz. Yani 18 yaşında, yani ne derseniz deyin. Evet, hukuki bir karşılığı var. Evet, bir suç var ama baktığında bu psikolojik bir problem. Yani çocuğu bu hale getirmesi, bu kadar kurgusal olması, teçhizatlarınızı giyinin, güzel gözükün, hakkımda belki editler yaparlar gibi cümleleri seçiyor. Bu tamamen ilgiye dayalı bir şey. Tamamen ilgi karşılığında yapmaya çalıştığı bir şey. Ve polis memurlarından biri onu yere yatırıp kelepçeledikten sonra soruyor. Ne içtin gibi. Yani çocuğun uyuşturucu kullandığını düşünüyorlar. Haliyle doğru. Çünkü uyuşturucu kullananların paranoya, halüsinasyon tarzı şeylere kapılması normal. Lakin çocuk uyuşturucu kullanıyormuş gibi değil de daha çok psikolojisi bozukmuş gibi. Tabii bunu medyaya nasıl yansıtırlar bilmiyorum ama medyanın kendisi bunu oyundan etkilendi gibi böyle saçma sapan şeyler söylüyor. Çünkü bunun bir haber değeri var. Çünkü Türkiye'de çok fazla oyuncu, gamer var ve onlardan etkileşim alabilmek için bunu sürekli yapıyorlar ve biliyorsunuz ki medya gerçeklerle pek ilgilenmez. Etkileşimle ilgilenir. Ne kadar çok prim yapacaksa o kadar çok ona göre konuşulur. Bakalım bu kararın sonucunda ne olacak? Ben de merak ediyorum bu olayın sonunda nasıl bir karar alınacak, nasıl bir soruşturma yürütülüyor ben de bilmiyorum. Ben de merak ediyorum. Henüz olay taze zaten. Ben yine de bunun tamamıyla yani olayın psikolojik boyutuyla ilgilenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu dağın görünen yüzü. Bu durumda olan birçok gencimiz var. Ve tabii ki bir saldırıya geçmiyorlar. Tabii ki agresif bir yöntem izlemiyorlar. Tabii ki topluma zarar vermiyorlar ama yani sonuçta bu ve bu gibi gençlerin olması bunun olayların artması ihtimalini de taşıyor bir yerde. O yüzden okullarda psikolojik destekle ilgili daha temel bir çalışma yapılması gerekiyor. Bu ve bunun gibi çocukların daha çok tespit edilmesi ve onlara yardımcı olunması gerekiyor. Çünkü yani 5 kişiyi yaraladın, ikisi ağır durumda. Bu yarın öbür gün 15-20 kişi de olabilir. Bunun önünü alabilmen için senin sebebi ortadan kaldırman gerek. Sebep ne? Ailevi sorunlar, yalnızlık, ilgisizlik gibi. Eğer psikolojik destek alan bir genç olsaydı belki de bunları yapmayacaktı. Buradaki şimdi 5 kişinin öldüğünü farz edelim. Yani bir çocuğa gerekli psikolojik destek sağlanmadığı için 5 kişi ölmüş olacak.
Yani evet, siz şimdi çıkıp bana diyebilirsiniz ki yani suçun bireyselliği vardır diyeceksin bana. Bu suçu çocuk işledi sonuçta, başkası değil. Evet, başkası işlemedi, bu çocuk işledi ama yani 7 yaşındaki bir çocuk yaptıklarının farkındalığında ne kadar olabilirse 18 yaşındaki çocuk da bir nebze o seviyede yani. Bu sonuçta tamamen kendinin farkında olan bir genç değil. Bizim geleceğe yatırım yapabilmemiz için, geleceğe düzgün inşa edebilmemiz için gençlerimize bu tarz psikolojik destek ve eğitim vermemiz gerekiyor. Aksi takdirde bu ve bunun gibi çok fazla olay yaşayacağız. Birçok kişi 18 yaşını geçtiği için onu sivil olarak görüyor. Evet, sivil olduğu doğru ama karakterinin yeterli olduğu doğru değil. Çünkü hala 18 yaşında. Yani bu şeye benziyor. Devlet karşısında tamamen şöyledir. 17 yıl 364 gün yaşadığında artık çocuksun. Ama 17 yıl 365 gün yaşadığında artık sivilsin. Yani 365 günde 18'e giriyorsun. Bir günle mi oluyor bu? Hayır. Resmiyetle insanların psikolojik yaşını iyi hesaplamak gerekiyor. Burada 18 yaşında bir gençten, çocuktan bahsediyoruz. O yüzden, bu yüzden daha doğrusu ona yaklaşımımız 25-30 yaşındaki bir insan yaklaşımımızla bir olamaz. Biz robot değiliz. Yaptıklarının hepsinin cezasını çekmesi gerekiyor ama bu cezaları çekerken içerideyken psikolojik tedavi de görmeli ki çıktığında daha kötü sonuçlarla karşı karşıya kalmayalım. Ve haber kanalları için de şunu söylemek istiyorum. Bunun oyunlarla bir alakası yok. Hiçbir koşul altında, hiçbir şekil altında alakası yok. Bu etkileşim ve prim uğruna insanların akıllarını bulandırmayı bırakmaları gerekiyor. Yani Türkiye'de habercilik tamamen bir komedi üzerine kurulu. Tamamen bir şaka üzerine kurulu. Hiçbir şekilde gerçeklik yanı yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.